Merhabalar, Ebrunun Denizi kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle rulo pastanın pandispanyası nasıl kırılmadan katlayabiliriz, rulo haline getirebiliriz? Bu püf noktalar nelerdir? Size bundan bahsetmek istiyorum. Sadece üç adet yumurta ile sıfır yumurta kokusu olan rulo pasta pandispanyası hazırlayacağız. üç adet ben yumurta kullanacağım. Oda sıcaklığında ılık üç adet yumurtam var. Yumurtalarımı karıştırma kabımın içerisine aldım. İçerisine çok fazla şeker koyar isek ben e, bir su bardağından eksik, yarım su bardağından çok az fazla, bir parmak kadar, şöyle bir parmak fazla toz şeker kullanacağım. Çok fazla toz şeker kullanmamız demek hamurumuz sıkı bir hamur olur, kabarmaz ve o süngerimsi görüntüsünü yakalayamayız. Toz şekerimizi dikkatli bir ölçüde kullanıyoruz. Toz şekerimi ilave ettim. Şimdi yine ikinci bir püf noktadan bahsedeceğim. Yarım çay bardağından biraz daha az ılık su ilavesi yapacağız. Bunu koymamızın nedeni e, şekerimizin daha kolay erimesi ve daha güzel kabarması için pandispanyamızın. Mikserim ve yumurtam ve şekerimi köpürene kadar, şekerimiz eriyene kadar çırpıyorum. Yaklaşık üç dakika kadar pandispanyamı çırptım ve şöyle spatulam ile karıştırdığımda toz şeker kırıntıları kalmayacak. Buradaki e, ılık su koymamızın sebebi toz şekerin erimesi. Şekerin iyi erimediği zamanlarda pandispanyamız sert ve sımsıkı bir dokuda olacaktır. Bunu içerisine dolu dolu bir su bardağı unumu ilave ediyorum. Hemen ardından bir paket kabartma tozu ve bir paket şekerli vanilin ilavesi yapacağım. Şekerli vanilya koymasanız da olur. Güzel bir aroma verdiği için ben genelde ilave ediyorum. Unumu sadece şu an spatulam ile karıştırıyorum. Ve, ve tam ölçü olarak dolu dolu bir su bardağı un ilavesi yaptık. Bakın zaten şu an karıştırırken bile sesler çıkıyor. Ee, ne kadar kabardığını görüyoruz. Hemen yağlı kağıt sermiş olduğum tepsime pandispanyamı boşaltıyorum. İnce bir tabaka halinde.
Normal fırın tepsisi kullanırsanız tam bir rulo oluyor ve, e, yaklaşık on on iki kişilik bir rulo pasta hamuru elde etmiş oluyoruz. Pandispanya hamurumu yüz seksen derece fırınıma gönderiyorum. Piştiğinde çıkartıp size kırılmadan nasıl kolayca katlayabileceğini de göstereceğim. Evet, pandispanyam hazır. Şu an tepsim çok sıcak. Şöyle ben, e, yağlı kağıt olarak sadece almak istiyorum tahtama. Bakın. Şu inceliğine bir bakın. Nasıl? Puf puf. Yumuşaklığı da ona keza çok güzel oldu. Şimdi, e, bu ilk sıcağı çıktıktan sonra nemli bir bezimiz ile, mutfak bezi olur, bir örtü ile onu rulo yapacağım. Bakın zaten şu an istediğim şekle girecek kadar yumuşak ve harika bir pandispanya oldu. Bakın kurumadı. Ben biraz fazla bile tuttum. Maksimum yirmi beş dakikada çok fazla kenarlarını kurutmadan. Şimdi hemen şu şekilde bekletiyoruz. Çok hafif nemli olması önemli. Çok az beş on dakika bekleyecek ve daha sonra kremamızı sürüp bakın hiçbir kırılma ya da şu yüzeyin kabuk kalkması hiçbir şey yok. Şöyle sadece biraz nemli bezde beklemesi gerekiyor.
Bu yeni pratik tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayınız.